<laughs> Aman ne komik ne komik. <laughs> Hemen bir şey ele geçirince ikiniz ne yapın ne yapıp ne edip gıcığını çıkarıyorsunuz yani. Yitir yitir. Allah bana o zamanlar bir işaret verdi. Dedi ki kaç, uzaklaş bunlardan. Eve dahi gitme, nefes dahi alma yanlarından ama ben o dönem salak olduğum için anlayamadım arkadaş. Okuzdum yani. Şimdi şimdi kendime geldim anlıyorum. Hadi beni daha fazla lafa tutmayın, ben postaneye geç kalıyorum. Bunu ne yapacağım burada? Burada bak bütün yer kaplıyor. Külüstüre çıkmış, sat gitsin, ne tutuyorsun burada?
Aa, tabisi burada duracak. Nerede duracak? Sokağa mı park edeceğim otomobilimi?
Yatak odasını alalım, daha iyi durur.
Ay saçmalama Erman.
Evet, saçmalama kuzu.
Ay Erman, aynı evimiz gibi bu arabada da bir sürü anımız var. Lütfen ya.
Doğru söylüyor. Hayatta sattırmam otomobilimi.
Evet anneciğim çok doğru söylüyor. Hayatta satırmaz otomobilini.
Ne yapacaksınız? Burada tuzlayıp turşusunu mu kuracaksınız? Ben anlamadım ki.
Yo, binip gezineceğiz güzel güzel kuzu.
Evet güzel güzel gezineceğiz Erman. Hatta ben ehliyet bilini alacağım.
Ehliyet alacaksın, anlıyorum. Hadi beni daha fazla tutmayayım, işi geç kal. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun?
Ne oluyor Erman?
Çık aç karnını doyun, ne ehliyetinden bahsediyorsun?
Anacığım yanım boş mu? Ne oluyor Erman sana ya?
Saygısız.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
El alem neyin derdinde, sen nelerin peşindesin ya?
Erman, ne olur sanki benim de bir ehliyetim olsa.
Ne olur yani, evet doğru söylüyor, şu kızcağızın da bir ehliyeti olsa kuzu.
Ya ne konuşuyorsunuz siz sabah sabah ya? Bak beni cinnetin eşiğine getirdi. Durup durup yeni icatlar çıkartmayın benim başıma.
Erman, benim ehliyetimin olmasının sana ne gibi bir zararı dokunabilir ki? Görmüyor musun her gün trafikte on milyonlarca kadın şoför dolanıyor.
Ya kızım sen bana cinnet mi geçirttirecek sabah sabah? Bir yerime bir şey mi olsun ya? Sen zaten kapıyı açmaya üşeniyorsun. Ne yapacak ehliyetin? Nerenle ne yapacaksın da araba mı var da kullanacaksın? En büyük araba bu.
Bir dakika anacığım kaçır.
Ne yapıyor kız sen?
Erman, benim ehliyet almama müsaade etmeden hiçbir yere gidemezsin.
Allah Allah.
Ay kızım yatma taşlara. Ay karnını arayacak abi kızım, tırık olacaksın, tırık kalk.
Hayır kalkınmayacağım anneciğim. Haberlerde gördüm Greenpeace denen insanlar her şeyleri böyle yerlere yatarak protesto ediyorlar. Ben de Erman'ı o şekilde protesto ediyorum.
Allah Allah. Bu ne yapıyor Allah'ını seversen bana bir şey anlatsın ya. Kızım bizim arabamız mı var sen ehliyet alıyorsun ya? Bizim bir tane arabamız vardı da fiskiletimiz. Al bunu kullan. 9 vites hem de. Ayrıca bir kızınızı çok iyi tanıyorum Berin Hanım. Ehliyet aldıktan sonra dert bitecek mi? Ben biliyorum başıma gelecekleri. Erman, biz aldık ehliyetimizi, şimdi de arabaya ihtiyacımız var. Araba alalım diyecek. Bunun kampanyasını sordurtturacak bana. Yok efendime söyleyeyim taksitle araba alalım diyecek. Kafamı beynimi etini yiyip beni burada delirtecek. Kızım benim param mı var param? Ben paramı aklıyorum ya. Nereden alacağım? Ben bir devlet memuruyum.
Erman demin alay geçerek taklidini yapındığım ben miydim?
Hı.
Benim arabam ne oluyor? Benim arabam var ya, o ne güne duruyor kuzu?
Ya seninki de arabamı Allah'ını seversen ben bisikletle solluyorum onu ya.
Bana bak kuzu. Benim arabam hakkında doğru konuş. O bıyıklarını yolar eline veririm senin.
Yani yine böyle bir adamın canını sıkma kimi bu yönü. Ya bir kızım kalk, Allah'ını seversen kalk, ben araba maraba almam. Bu kadar basit. Bu konu kapanmıştır. Bu evin reisi benim. Bu evin reisi benim. Bu evin reisi benim.
Ne diyor bu evin reisi benim mi diyor?
Aman boş ver ne derse desin. Kalk kızım kalk. Kalk.
Ay kalkmıyorum anne ya. Bir dakika. Bir dakika ben protestomu ediyorum. İstiyorsa gelsin bakalım. Haydi haydi gel gel. Burada benim ta karnım. Ne oluyor Erman sana karnlarımın üstünde mi geçeceksin? Şşt, anne! Şşt! Gelsin bakalım gelsin. İstiyorum bana ne ehliyetimi istiyorum.
Ya iki kişi kaldım bak, bu müştakla yine başım belaya girecek ya.
Bana ne ya? Erman lastiğin inmiş hava bas biraz. Anca bize hava basmasını biliyorsunuz Erman Bey. Lastiğiniz inmiş.
Ya kızım kalksana Allah'ını seversen bak müştakla beni papaz edeceksin, kalk ya.
Niye kalkıyorum Erman ya?
Ya anne şuna bir şey söyle. Bak yani bak sabah bak sabah bak şimdi beni sinirlendiriyorsun.
Kalk kızım kalk.
Ay anneme niye soruyorsun Erman? Annem ne diyor? Hiçbir şey demiyor. Aman kalk cırcır olursun, aman kalk cırcır olursun. Ne oluyor Erman sana?
Ya seninle mi uğraşacağım ben ya?
Ay kalk kızım kalk.
Canavar.
Ay canavar dedi.
O ne be köpek bu?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.